Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, sizler günlük rutinlerinizle ilgili bazı değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Yani günlük rutin, dişinizi fırçalamak bile günlük rutindir aslında. Hani e, bir spora başlamak istiyorsunuzdur ama bunu yapmıyorsunuzdur. Artık bu spora başlayabilirsiniz. Fakat spor yaparken ayaklarınıza, eklem yerlerinize dikkat etmeniz gereken bir dönem içerisinde olduğunuzu unutmayın. İş seyahatlerinizde bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ee, özellikle yolda giderken öfkelenmemeye, bir trafiğin içerisinde karşı araçla aranızda olacak e, tartışmalarda e, ön plana çıkmamaya dikkat ederseniz e, daha iyi olacaktır. Maddi konularda da yine e, beklentileriniz var, bir şey almak istiyorsunuz e, ama bekliyorsunuz. Bu süreç bir on dört gün daha sürebilir. E, fakat arkasından size güzel konular, daha doğrusu güzel haberler gelecek maddiyatla alakalı. Birazcık beklemenizi öneriyorum. Yani sıkıntı yapmamaya çalışın bu konuda. Çünkü gelecek. Ee, bunun dışında boşanmayla alakalı konularınız gündemdeyse bu konularda da bazı gelişmeler yaşayabilir. Özellikle de çocuklarla ilgili veraset davalarında istediğiniz sonucu alabilirsiniz. Ee, sağlık olarak da dikkat etmeniz gereken bağışıklık sisteminiz, <clears throat> viral hastalıklara karşı dikkatli olmanız gereken bir dönemin içerisindesiniz. Sağlıkla kalın diyorum.